Serenay Sarıkaya'yı uğurluyor ve soluğu aynı ödül töreninde ödül alan Medcezir dizisinin Yaman'ı Çağatay Ulusoy'un yanında alıyoruz. Şuraya bakın, hayranları yakışıklı oyuncunun etrafını çoktan sarmış bile.
Arkadaşlar. Hayatım gel, bir gel gel. Hayatım. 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 Rica hayatım. Hayatım rica. Hayatım.
Burada giriyoruz abi. Ben açıyorum.
Derken ödülünü eline alan dizinin Yaman'ı Çağatay Ulusoy salona hitaben bakın neler söylüyordu.
İyi akşamlar herkese. Anons edilmişti arkadaşlar. Yolda kusura bakmayın, setten yeni çıktım. Birkaç bir şey söylemek istiyorum, çok vaktinizi almayacağım. Bu ödülü almamda emeği geçen öncelikle ekip arkadaşlarıma ve oy kullanan, beni destekleyen herkese çok teşekkür ederim.
Girişte olduğu gibi çıkışta da hayranları Çağatay Ulusoy'un etrafındaydı.
Gamze bak yanına. Önüne gel ya, gelsene şuraya. Gamze gelsene. Gamze.
Çok teşekkür ederim. Neco çekil Neco.
Tamam açın merak etme. Tamam açın.
Yeter diyor.